Raptor 800 vahşi bir ağaç öğütücüdür. Tasarımı ve üretimi Almanlara ait olan bu canavar makine, ağaçları öğütmekte sınıfının en iyisidir. Her şey, en küçük ayrıntısına kadar dayanıklılık, üretkenlik ve servis kolaylığı için tasarlanmıştır. Ağır arazi temizleme, boru hatları ve elektrik hatları etrafındaki bitki örtüsü yönetimi, profesyonel tarlalarda ve ormancılıkta yangın söndürme ve yeniden toprak işleme çalışmaları gibi en zor görevler için özel olarak geliştirilen Raptor 800, performans ve işlevselliği mükemmel bir şekilde birleştirir. Savannah 1720 ağaç kök sökme makinesi, bu canavar makine ile kesimden sonra kalan ağaç köklerini rahatça temizleyebilirsiniz. 6 km hız ile saatte 4,5 dönümlük arazi içerisinde ağaç köklerini temizleme kabiliyetine sahiptir. Sökülen ağaç kökleri, biyokütle enerji santrallerine odun yakıtı sağlamak için götürülüyor. Bu şekilde ağaç köklerinden biyoenerji üretilerek tekrar faydalı hale getiriliyor. Büyük ağaçları işlemek için kullanılan bu makine 60 inç daire testere ve 56 tonluk ayırıcı silindirle birlikte kullanılır. 127 beygir cat turbo dizel motor kullanmaktadır. Konveyör haznesine düşen tomruklar, devasa daire testere ile kesildikten sonra parçalama presine gönderilir. Parçalanan odunlar konveyör bantlar ile taşınır. Büyük tomrukları kolayca parçalara ayırmaya yarayan bu büyük makine, oduncuların işlerini kolaylaştırmaktadır.